Oğlum A C yok ki bende.
At bana trade vereyim at.
Abi sanki canını istedik ya.
Hadi abi.
Oğlum yayını kapattım. Aa şimdi aldım üstüne.
On aldım.
Allahu Ekber.
Hazır önce söyleyin. Hemen go oluyoruz.
Hazırız oğlum, sizi bekliyoruz ya.
Yok şu an A C veriyor birileri.
Evet A C ver gel, tamam geldi.
Mageler sol tepe ikide abi. Sol ikiye doğru. seksen kürle girelim.
Tamam hadi oynat hazır.
At seksen kür.
Diyorum.
Hadi.
Attım.
Yürü sağ alt tepeye doğru. Devam et devam et. Alta doğru hazır. Atla vur kanka. Torlu.
Attım bir on.
Oğlum nereye attın?
ikiyi aldım.
Oo.
Geri gel öyle vur.
Abi atla derken o dağdan atla vur dedi.
Aldım şimdi.
Ben mage aldım.
on yok. Çık geri. Kalkan tak. Kalkan tak. Mele geldi bak. Kalkan tak.
Attım bir on daha.
Çık çık çık. Tamam gel dön bir daha tekrar. Gel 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 yaklaş. Desin gene olsun bak.
Bana da.
Z'den vur bir tane. D S'li pres önünde. Lakuşa. En sağ mageleri ilerle. İlerle. on kal. on kal. on kal. İlerle. Tor attım.
O elim kürdeydi. Kürdeydim kanka.
Kürdeyse öldük abi. İzleyeceksin. Magelerin elini izleyeceksin. Gel sol ikiye çabuk takip et W'leri. Seri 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 seri. Sen uydunk dağıt kanka seni çeker. Gel böyle. Gel gel gel. Bu meleğe yürü. Ekse diye. Yürü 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 yürü.
Gerideyim biraz.
Subside attım ben de. Çık geri, ikinci mele geldi. Çık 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 çık. Arkaya hazır dön bas yapıyoruz. Ta- bekle biraz daha gel. Gel gel gel. Sağdan mageler de geliyor. Bir bir link var mı?
Var.
Sağ mageler hazır. Atla vur. Onu aldım. Kalkan tak hemen.
Ben onu kanka niye attım ki?
Kalkan tak. Mage'ye tek aldım ben.
Tek kür. Herhalde.
Oğlum sen öldün. Mage kaçtı. Mage'ne zıpla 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 zıpla. Bir on K daha aldım.
Tek beni.
Ben ters yaptım. Kalkan. Kalktım.
Böyle oyunun ya.
Yok. Tafo gel.
Terse çekiyorum ben.
Tafo nerede? Yok. Bir on K aldım. Mage'nin arkasındakilere vursana kanka. Mage'nin arkasındakilere vur.
Mage tek kür.
Tamam on K'sını aldım ben. Mage'nin arkasına Torment. Ma Mage'ler vurdu. Tamam ton atıyor ya.
Drop çektim.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Beni çeki
Gel benimle.
Canı azalan adam ton şu varıyorlardan canı azalan ton atmasın ya.
aldım ben.
Ölsün ya.
Hadi abi seri ne bekliyorsunuz?
İki tane varıyor canı azaldı diye ton atıyor ya.
Atmasın kardeşim kimse ton. Yürü. Mage'ler orada kanka. Bir link var mı?
beş saniye var.
Yürü
Ben de yanındayım ben.
dört.
replikanslasın deslerde.
Hazır.
Tamam Mage'de tut, Mage'de tut. Devam et. Sol ileriye doğru zıplatacağım kanka. Apo abi atlayın ya. Apo abi atla, tor attım.
Kes mageleri sür. Tamam dön geri. Oyna asaslara kanka kafanda. Birli Malis. Çıktı. Durdu. Vur Apo.
Tekrar Malis.
Sağda Melih kanadı topladı.
Sağ topladı tamam gördük. Döndük abi. Sağ Destar Mage'de şimdi. Devam et üzerine. Devam et devam et devam et. Hazır. Atla vur. En soldan başla. Soldaki Mage'yi al. Aldım. Al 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 al. al.
Tamam ben attım attım attım.
İkiyi aldım. Sür soldan. Sür soldan. Aldım şimdi ikiyi. Kanka en önde birli. Gören vursun.
Babasınla. Arkayı toplayacak.
Tamam toplan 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 toplan. Dağılma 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 gel. Evet çekiyor abi gördük. Yürüyor kamyoncu. Gördün mageleri. Desler. Git git kamyoncu da git abi.
Arkasında Mele.
Hazır. Zıpla kamyoncu torlu. Vur. On, onu aldım bırak.
Melekör.
Tamam çık geri magene.
Yanında.
Ben nasıl düştüm amına koyayım ya. <clears throat> Magende kal. <clears throat>
Bekle çekeceğim seni. Mageler tekli oynuyor ha.
Tonat sol tepeye çabuk. Takip hadi. Varıyorlar. PrenCeSMOLY'yi takip ediyorsunuz. Oh my god buff'ınızı da atıyorsun. Gel. Düş abi alta. Düş düş düş. Meleğe düş. İki parti oldu. Gel ön kapıya doğru. Arkaya sap attım.
O adamlar geri.
Dön bas yapacağız. Hazır. Dön. Vur. Çıkma gene.
Tamam ben.
Kür kanka. Subside'la mı vurdunuz?
Evet.
Abi üçünü vurmaya çalışma. İkisini vur çık. Oh my god.
Çekmen lazım.
Devam et sağlı. Sağlı gel Veysel. Sol okçu parti. Tek onu aldım sana.
Dur bir R P R. Çek kanka çek çek.
Öleceğiz ya, at ton.
Tamam siz kaçın. Devam edin. Okçular da kovalıyor.
At at ton at ton.
At at at. Herkes at. Herkes at. Herkes at. Tekrar gelsene sollu magelere bakalım. Hoş geldiniz beyler. Düş buradan gel oyna bunları.
Tormentimizi bir alalım ya.
Alacağım kürü alacağım.
At desin bana. Sağ mageler geliyor. At, attın. Neyse. Koş Tafo. Deser Tafo da hazır. Atla vur. Tek aldım ben kendime.
Tek tapu tek tapu tek.
Parton. Tamam Parton bende kanka. Sür mageleri devam et. Hazır.
De geldi.
En sağ Fletcher şimdi.
Aldım şimdi on ben. Aldım on.
Kit.
Çıkma gene. İkiyi al.
Attım kanka.
İçimizde mage'ler var.
Ben öldüm.
Eşim Mele geldi.
Amına koyayım kit yedim ya.
Amına koydum.
Anger'da oldu. Anger'ı koy skill var. Magen'de kal. Oh my god. Aldım tekin. Durma artık. Subside attım arkaya.
Arkam bomboş ya. Ton at.
Çok kalabalık. At dön ön kapıya gel.
Adamlar mage'siz gezmiyor ki, arkalarında hep bir mage.
Yürüyüş okçu. Apo abiye de sat. Vur. Sağdan gelen presler var. Subside attım. Tafo ile oyna. Evet devam et. Mageler vurdu.
Sargın.
Attım bir on, atamadım.
Arkaya baksana. otuz parti gelmiş.
Tek, tek bu parti mi var ya?
Sadece biz varız herhalde C B'de.
Toplayacağım, oynat.
Topla.
P S'yi taktım.
Tekini aldım. Gel sol tepeye. Şivas. Sağdakine dön. En sağdan varıyor Jador.
V S mi istiyorlar?
Evet.
Yok abi yürü sağ olun. Desat bana gel.
Yayın açma bir daha Mertcan.
Gerek yok.
Tohum attım R P R üstüm başım.
Yap kardeşim.
Çek kanka beni.
Mert döndür oynat, V S atmayacaksan da ya.
Dön arkaya.
Oynat.
Dön arkaya. Orchestral. Birli. Vur. Dön D B'ye. Seri. Omega tekini aldım. D B'yi bırakma. D B'yi bırakma. D B'yi bırakma. Ters yaptım ben.
Açtım.
Attım onu, devam et.
Devam et birliğe. Devam et birliğe.
Diyorum.
Desimi at bana des. Vur birliğe. Hadi. Onu aldım ben. Ortaya torment atacağım. Hazır tak silahını. Hazır. Bas. Tafa tek aldım ben. on k yok.
Arka mele geldi.
Aldım bir on.
Oyna birliğe. Devam et. Parti başkanı. Parti başkanı. Magene çık. Magene çık. Z atak.
Beş tek on.
Magene çık. Magene çık. Omega çek. Tekini aldım.
Ben de çek. Müsait ol.
Seuz'a içindeki Warrior'a vursana kardeşim. Ben ters yaptım. Asaslar bende. Magene gel. Magene gel.
Tek hemen.
Magene gel.
Mage'ler de geldi.
Dön tamam tamam tamam. Bıraktı Warrior parti. Oyna kafana.
Asaslar beni tekleyecek. Tekledi.
Aldım oka. Asaslan kafa. Magene desat oyna kafaya.
Tek kür geldi, uzak kaldı.
Beni kim tekliyor abi?
A- Asas, asaslar.
Geç kaldım kanka.
Kaldırdım. Veysel'e çık. Veysel'e çık.
Bir on.
Veysel artık kör oldu.
Güzel.
Soldan mı?
Omega Veysel'e aldım tek. Parton da alacağım. Ha, kürünü aldım senin.
Tek kanka hemen.
Ben öldüm ama.
Helat, helat, helat.
Tek onu ölme.
Tamam şimdi ben çekerse kurtardık.
Ta asaslara vur.
Aldım bir onka. Az torment açacağım Mage'nin arkasına, hazır ol.
Burayı da çek.
Mage staff yedim.
Tekrar aldım kanka sana.
Staff yiyorum. Tor attım. Bas şimdi. Bas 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 bas. Jacob sak silahını vur abi.
Diyorum.
Magene, Magene çık, Magene çık, Magene çık. Bizi kurtar kanka. İki support kaldık.
Kafa tek.
Tamam hazır.
Tamam.
Yaklaş döneceğiz.
Vur. Rojen'de vur. Rojen.
Arkaya sapattım. Oyna Z atak, oyna Z atak, oyna Z atak.
Attım bir on.
Teca.
Çık bir daha Magene, çık bir daha Magene, Mageler geldi. Çık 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 çık. Çık durma.
Çok iyi.
Çık durma. Kaçarken Z atak, Z atak kamyoncu aldım on kanı. Z atak. Omega çekersin.
Çektim terse.
Omayga sana.
Terse çektim.
Mageler geliyor ya. Blink
Bir oyun daha var.
Tamam sola hazır.
var mı kanka Magelere?
Atacağım abi.
Destar Mage'de, Destar Mage'de hazır. Atla vur.
Benim desim yok. Kitle.
Attım on K.
Kalkan tak.
Attım on K.
Aldım o. İkiye aldım. Çık. Çık.